Tabii ki güzel bir şey.
Não, é importante para mim, obviamente que é um grande objetivo pessoal.
Bu bir futbolcunun psikolojik olarak ne kadar güçlü olduğunu gösterebilen bir şey. Bununla gerçekten çok mutluyum. Ama bunun haricinde üçüncü kez gol kralı olmanın güzelliği haricinde takımımızın da Süper Lig'de olması beni ayrıca gururlandıracak, ayrıca mutlu edecektir.
Fico muito feliz porque isso demonstra a capacidade psicológica de um jogador, mas como eu sempre disse, o mais importante para mim é nós podermos ir à Superliga e se Deus... Não, agora eu acho que a equipa que estiver mais concentrada dentro de campo é aquela que vai ganhar.
Tabii ki şu anda futbolcular olarak, bizler olarak, arkadaşlarım olarak sahada iyi konsantre olmuş vaziyetteyiz. Burada birbirimize sarılmış vaziyetteyiz.
Agora são os detalhes que interessam e aqueles que a equipa que estiver mais concentrada, os jogadores que estiverem mais concentrados dentro de campo, vão ganhar os dois jogos e, se Deus quiser, somos nós.
Playoff'u bekliyoruz. Playoff'larda özellikle ilk iki maçta o gün kim daha iyi konsantre olursa, kim daha fazla isterse, kim daha fazla mücadele ederse kazanan taraf o taraf oluyor. Biz de o gün bunları daha fazla isteyen taraf olacağız.
Tabii ki şu anda futbolcu olarak bizde...
Tabii ki İstanbul çok iyi bir takım.
Não, o Istambul é uma equipa muito boa, eles jogam futebol, sabem jogar, sabem o que fazem.
Çünkü ne yaptığını bilen, birbiriyle uzun zamandır oynayan, iyi bir futbol oynayan bir takım. Fakat bizim de bireysel olarak gerçekten güçlü silahlarımız var.
Mas nós também temos as nossas armas, temos jogadores, bons jogadores individualmente, somos uma equipa que faz muitos golos e nós vamos tentar surpreender a eles da melhor maneira possível e nós só
Bireysel olarak da birçok golümüz var zaten sezonda. O gün sahaya çıkacağız. Tekrar söylediğim gibi daha iyi bir şekilde mücadele edip, daha iyi şeyler yapıp, onlardan üstün gelip maçı kazanmaya çalışacağız.
Burada. Mustafa. Just me. Alone, together, no problem.
Haydi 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 oğlum, haydi oğlum. Abi son.
Beyler son iki gol. Son tur. Bitti. Son bitiyor. Tamam.
Sen de Cihan. Vallahi iyi kaleci. Abi son.
Beyler son iki gol. Son tur. Bitti. Son bitiyor. Tamam.
Ya change change change.
Bravo hocam. Bravo.
1, 2, 3, 4, sonra biraz 8.